Evet Arzu Hanım, kanalımıza hoş geldiniz.
Makarnayı yaptım.
Bugün menümüzde
Eltim kek yapmış, poğaçalar falan bak. Boş gelmiyoruz. Boş gelmiyoruz. Herkes bir şey yap. Bak çaylarımıza bak.
anı kalsın. Büyüyünce bakarız. Yaşar Bey merhaba. Yalçın Bey merhaba. Hüseyin Bey merhaba. Üstünüzdeki çok iyi.
Merhaba, teşekkür ederim.
Engin Bey merhaba.
Merhabalar.
En keyifli siz duruyorsunuz.
Aynen.
Gerçekten.
Çok sağ olun.
Ebru Hanım, YouTube kanalımıza ne demek istersiniz?
Gencim güzelim seni üzerim.
Ay ay. Fetiş Hanım siz? Ay çok güzelsiniz.
Çok mutluyum. Bugün hep beraber olmaktan çok mutluyum.
Siz Gülçin Hanım.
Teşekkür ederiz Tuğçe Hanım organizasyonunuz için. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Hiçbir şeyi ben yapmadım ama olsun. Planı yok. Eser Bey.
Bu etkinlik için tüm emeği geçen herkesin hepsinin ama bayramını kutluyorum.
Eren Bey afiyet olsun.
Teşekkürler.
Gerçekten.
Gibi bir şey olmadı mı? Düğünde kameranın gelmesi.
Evet, siz de beni çekin.
Allah için kaşımız uçuyor nimet.
Çıkıyor çıkıyor.
Hepimiz birimiz.
Bak şuraya çek.
Evet, şu doğayı çekeyim değil mi? Bak bak bak. Birazdan daha iyi olacak efendim. Şu an böyle. Evet, ana kız ayrılmazlar. Peki sen niye gariban gibi böylesin Emine Hanım? Sizin sandalyeniz var.
Sandalye
Evde yerde. Evet, burada da fotoğraf köşemiz var. Birazdan gün batınca çekileceğiz.
Bak sepetimiz de var ayol.
Teşekkürler. Evet. Ya tam takarız. Devamı parmaktan. Otomatikle çeksene.
Oradan çek. Ha burada şey fotoğraf. Ah mesela burada.
Beni de çeksene.
Ne?
Başka poz.
Yalçın abi. Bak bak. Bak.
Evet efendim. Karpuzumuzla cheese yapalım. Cheese. Evet, bugün karpuz bayramı. Bugünü ben karpuz bayramı olarak.
Orada ne oluyor? Onlar bayıldılar.
<laughs> Canavar. Bak ne kadar kibar yiyor. Bir de şuna bak.
Çekirdeklerinden onu yiyemiyorum.
Ne oldu?
Her şeyin bir iki varmış.
Ne olmuş ki?
Kız çocukken yiyorduk be, yemez olur muyuz? Küçükken hep böyle yiyorduk da.
Bakın Hüseyin Bey nasıl profesyonel.
O karpuz canavarı.
Yaşar Bey de o da profesyonel zaten.
İşleri önemli.
Oy, karpuz yiyip burnundan duman <laughs> çıkıyor.
Karpuzcu
Karpuz değil.
Arzu Hanım harika görünüyorsunuz.
Mersi.
Her yiğidin karpuz yiyişi vardı. Bu da benimki. Evet, çevreyi de koruyoruz görüyorsunuz. Çöplerimizi çöpe atıyoruz.
Ne oldu? Karpuzun göbeğini çıkarmışlar.
<laughs>
Yaşar getirdi elindekini.